Sağ olasın. Buyur abi, eyvallah. Buyur usta.
Ne acelesi vardı oğlum?
Borç sıkıyor insanı, bir an önce ödeyip kurtulmak istedim.
Piyango mu çıktı, hayırdır? Hani haftalıklarınla azar azar ödeyecektin?
Yok, birinden alacağım vardı da onu aldım.
Başka paran var mı?
Var var, sağ ol.
Doğru söyle.
Ya bırak, idare ederim ben.
Al şunu.
Usta lütfen ya.
Al dedim, zorda kalma. Haftalığını alınca hesaplaşırız.
Sağ ol ama borçlu kalmak istemiyorum.
Niye? İş bitmeden öbürü gibi kaçacak mısın?
Yok, benim sözüm sözdür. Ender Hanım'a borcumu ödeyene kadar çalışacağım.
Kaytarmalarını Selim Beylere rapor ediyorum ama. Haberin olsun.
Hakkındır.
Bugün de yine seni arıyorlardı. Söyledim yok diye. Bir ara geldiğini bildir istersen. Ara.
Uğrarım yarayanlarına. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
İyi günler efendim. Yine bekleriz. Ayağınıza sağlık.
Merhaba abi.
Hayırdır? Saat 6'dan sonra bekliyordum seni.
Öbür taraftaki işim bugünlük bitti. Erkenden geleyim başlayayım dedim.
İyi, hadi bakalım. Mesut, arkadaşına bir önlük getirir misin? İlk iş günün hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Bunlar senin herhalde. Ben içeri götürüyorum. Çıkışta alırsın.
Olur, sağ ol.
Borçları toplamayla başla istersen. Ha, sonra bir de bir tişört ayarlasınlar sana.